2 Haziran, tarih boyunca hem Türkiye'de hem de dünyada önemli olaylara sahne olmuştur. İşte bu tarihte meydana gelen bazı dikkat çekici gelişmeler. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlarda sizi en çok etkileyen olayı yazın. Dünyada 2 Haziran'da yaşanan önemli olaylar. 455 Vandallar Roma'ya girerek 2 hafta boyunca şehri yağmaladılar. 1793 Fransa'da Robespierre öncülüğünde Jakobenler iktidarı ele geçirdi. 1946 İtalya'da monarşi kaldırılarak cumhuriyet ilan edildi. Bu tarih, İtalya'da her yıl Cumhuriyet Bayramı olarak kutlanmaktadır. 1953 Birleşik Krallık Kraliçesi II. ABD'de düzenlenen törenle taç giydi. Bu tören, tarihin en çok izlenen televizyon yayınlarından biri oldu. 1964 Filistin Kurtuluş Örgütü FKÖ, Kudüs'te kuruldu. Örgüt, demokratik, laik ve ulusal bir Filistin devleti kurmayı amaçlamaktadır. 1966 NASA'nın bir uzay aracı, Ay yüzeyine yumuşak iniş yaparak ABD'yi bu başarıya ulaşan ilk ülke yaptı. Türkiye'de 2 Haziran'da yaşanan önemli olaylar. 1475 Gedik Ahmet Paşa komutasındaki Osmanlı ordusu, Kırım Yarımadası'na çıkarma yaptı ve Kefe Limanı'nı ele geçirdi. 1920 Adana'nın Kozan ilçesi, Fransız işgalinden kurtarıldı. 1935 Türkiye'de ilk kez pazar günü resmi tatil olarak ilan edildi. 1941 Türk Ceza Kanunu'nun 526. maddesinde yapılan değişiklikle Arapça ezan ve kamet okunması yasaklandı ve ceza yaptırımlar getirildi. 1980 Büyükelçisi Zeki Kuneralp'in eşi Necla Kuneralp ile emekli Büyükelçi Beşir Balcıoğlu bir suikast sonucu hayatını kaybetti. Suikastı bir Ermeni örgütü üstlendi. 2 Haziran'da doğan ünlüler. 1740 de Sade, Fransız aristokrat, yazar ve filozof. Adı sadizm kavramına ilham kaynağı olmuştur. 1941, grubunun efsanevi bateristi. 1978, Amerikalı oyuncu. Özellikle romantik komedi filmlerindeki rolleriyle tanınır. 1978, İngiliz aktör ve gibi yapımlarla bilinir. 2 Haziran'da hayatını kaybedenler. 1711, Divan Edebiyat'ın usta şairlerinden biri olan İstanbul'da vefat etti. 1991 Arif, toplumcu devrimci şiirleriyle tanınan şair, Ankara'da hayatını kaybetti. 2 Haziran, tarih boyunca birçok önemli olaya ev sahipliği yapmıştır. Bu olaylar, hem Türkiye'nin hem de dünyanın siyasi, sosyal ve kültürel gelişiminde önemli dönüm noktaları olmuştur. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlarda sizi en çok etkileyen olayı yazın.